Ulaştıklarında çocuklarınız erginlik çağına izin istesinler. İzin istedikleri gibi onlardan öncekilerin. İşte açıklar Allah size mesajlarını böylece. Allah'tır elbette bilen, bilge olan. Gelince yaşlı kadınlara bir evlilik ümidi kalmayan, yoktur bir günah onlara dış elbiselerini çıkarmalarında, süslerini açıkça göstermemek şartıyla. Buna rağmen onların da çekingen davranmaları hayırlıdır daha onlar adına. Allah'tır zira işiten, bilen. Yoktur bir günah görme özürlü olana yardım almasında. Yoktur bir günah yürürken aksayana yardım almasında. Yoktur bir günah hasta olana yardım almasında. Yoktur bir günah size yemenizde, evlerinizde, babalarınızın evlerinde, annelerinizin evlerinde, er kardeşlerinizin evlerinde, kız kardeşlerinizin evlerinde, amcalarınızın evlerinde, halalarınızın evlerinde, dayılarınızın evlerinde, teyzelerinizin evlerinde, anahtarları sizde olan diğer evlerde, arkadaşlarınızın evlerinde. Yoktur bir günah size hep birlikte yemenizde ya da ayrı ayrı yemenizde. Girdiğiniz zaman bir eve selam verin birbirinize veya kendi kendinize. Bir esenlik olsun Allah katından, bereket olsun, hoşluk olsun. İşte açıklar Allah size mesajlarını bu şekilde düşünesiniz diye.